Merhabalar, Romanya Haber'den herkese mutlu yıllar diliyorum. iki bin yirmi iki yılının ilk programında yine haftanın özetiyle karşınızdayım. Yeni yıla herkes güzel başlamak ister. Ben de size güzel bir haberle, iyi bir haberle, pozitif bir haberle başlamak istiyorum. Ee, hani her yerde yapılır yeni yılın ilk bebeği e, diye. Ben de size yeni yılın ilk bebeğinden bahsedeyim. Romanya'da değil, bu sefer İspanya'da, Romanya, Romanyalıların çokça bulunduğu batı ülkelerinden bir tanesi. İspanya'da Valencia bölgesindeki bir e, beldede, bir kasabada yeni yılın ilk bebeği bir Romanyalı anneden e, doğdu. İsmini Hugo koydular. Hugo Moldovan isminde, soyadı Moldovan. üç kilo iki yüz yirmi gram ağırlığında bir erkek bebek. Bu tabii şehirde de yankı bulduğu bir gurbetçi ailenin çocuğu olarak bunu sizinle ilk haber olarak paylaşmış oldum. Yine başka bir pozitif haberle devam edelim. Madem iyi başlamak istiyoruz. Daha önceden de bahsetmiştik bir defa. Bu yılbaşından itibaren, artık bugün ilk mesai günü, bugünden itibaren devlet dairesine gittiğinizde, evraklarınızı götürdüğünüzde sizden evrak fotokopisi istemeyecekler. Artık otomasyon sistemiyle evrakınızın doğru mu, yanlış mı, e, sahte mi olduğunu artık kendileri otomatik sistemle kontrol edecekler. En azından böyle bir yükümlülükleri geldi. Artık sizden şunun fotokopisini getir, bunun fotokopisini getir diye böyle türlü türlü fotokopi kağıtlarıyla elinizde, e, orijinalleri bir tarafta, fotokopileri bir tarafta, artık bu eziyet sona ermiş oldu. Bu iyi bir haber e, herkes için. E, bu haberi size e, vermiş olduk. E, iyi haberler yetti mi? Biraz kötü haberlerden e, bahsedelim. Özellikle Bükreşlileri, başkentte oturanları ilgilendiren bir haber. Tabii bir iki gündür belki sosyal medyayı izliyorsanız ya da Türkiye'yi izliyorsanız işte doğalgaza gelen zam, akaryakıta gelen zam, elektriğe gelen zamları okumuşsunuzdur. Ee, burada da zamlar var. Ee, e, otoparklara zam var bu sene. Ee, önemli bir e, detay bu, önemli bir bilgi. E, hani oturduğunuz evin öyle hemen önünde ya da yanında e, arabanızı, aracınızı park ettiğiniz e, otoparklar var ya, numaralandırılmış otoparklar. Artık o otoparklara e, ücret, ödeyeceğiniz ücretler cebinizi yakacak. Artık ödediğinizi hissedeceksiniz. Bir Avrupa ülkesinde olduğunuzu hissettirecek rakamlar geliyor. Nitekim seksen dört lei ödeyenler kendilerini bilirler. Onlar altmış, onlar altı yüz lei ödeyecek artık bundan böyle. otuz yedi lei ödeyenler, bu da daha çok çevre, yani varoş dediğimiz daha kenar mahalleler diyeyim ben. O mahallelerde otuz yedi lei olarak ödenen yıllık otopark ücretleri de üç yüz lei'ye çıkarılacak. Hani baktığımız zaman altı yüz lei yüz yirmi euro ya da üç yüz lei altmış euro hala yani çok büyük bir rakam değil ama gerçekten eski rakamlar çok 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 sembolik idi. Zaten belediye de bunu söylüyor. Diyor ki biz buralardan topladığımız paralarla O mevcut parkların bakımını ve yeni otoparklar e, yapımını bu paralardan sağlayacaktık. Böyle bir sistem oluşturmuştuk ama artık karşılamaz oldu e, diyorlar. E, ilginç bir e, detay vereyim. Sektör üç e, sınırları içerisinde oturanlar e, ihaleye katılacaklar. E, bir park yeri için en çok ücreti ödeyen o parkı tabiri caizse kapacak. E, Sektör üç Belediye Başkanı da e, tüccar bir belediye başkanıdır zaten. <laughs> Böyle bir çözüm bulmuş. Daha çok kazanmanın yolunu her şey herhalde bu şekilde e, formüle etmiş. Ortalama bin lei civarında e, ödeyeceğinizi e, öngörüyorum ben. E, ihalelerin e, sonuçlanması daha çok bu rakamlarda seyrediyor. E, yine başkentte Sektör ikide oturanlar ilgilendiren bir haber veriyorum. O da e, bu tarihten itibaren, bugünden itibaren eğer bir çöp e, sözleşmesi yapmamışsanız e, artık kişi başına yirmi bir lei her ay e, evdeki kişi başına e, ödeme yapmak zorundasınız. Onun için e, bir an önce e, herkes müstakil olarak e, ayrı ayrı e, yani haneler e, şeylerle e, temizlik firmalarıyla, çöp toplama firmalarıyla e, sözleşme imzalamalılar. Bunu da herkesin dikkatine sunmuş olalım. Özellikle başkent Bükreş'te oturanları ilgilendiriyor. Peki yeni yıl başladı. Bugün ilk mesai günü. Eğitim başladı. Eğitim daha çok ortaokul ve özellikle ortaokul ve liseliler için başladı bugün. Ortaokul altında lis-, ilkokul ve anaokulu kreşler bir hafta daha tatil yapacak, bir hafta daha kapalı. Fakat tabii bugün mesainin ilk günü olması nedeniyle ve okulların açılması nedeniyle de trafiğin yavaş yavaş başkent trafiğinin özellikle ve şehir merkezlerinde eskiye doğru döneceğini e, göreceksiniz. Yavaş yavaş böyle bir kendine hani hayatın yeniden o koşuşturmacasının yeniden e, başlayacağını e, söyleyebiliriz. Bir ekonomi haberi vermek istiyorum. Bugün de biraz hani gündem biraz kısa tutmak da istiyorum aslında. E, Piteşti-Sibiu otobanını bir Türk konsorsiyumu kazandı. MAPA Cengiz konsorsiyumu, konsorsiyumu. E, zaten e, e, teklif veren bu ikinci etap idi. Teklif veren tek firmaydı. Diğer e, altı firma çekildi bu e, ihaleden. Çünkü e, fizibilitenin iki bin sekiz yılında yapıldığından dolayı karşımıza e, sürpriz şeyler çıkabilir. Çok eski, on üç yıl geçmiş üzerinden diye diğer firmalar içlerinde Avrupalı ve başka Türk firmalar da var. Onlar çekilince MAPA Cengiz e, konsorsiyumuna kalmış oldu ihale. bir milyar euroluk bir ihaleden e, söz ediyoruz. E, geçen yıla ait bir ista-, ait bir istatistik vereyim. E, Romanya Sınır Polisi verilerini açıkladı. iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında, yani geçen yıl, e, bir yıl boyunca toplam yüz elli bir, e, araç, e, çalıntı araç yakalanmış sınırlardaki kontrollerde. Bunlardan yüz yirmi iki tanesi otomobil, on altı tanesi minibüs, beş tanesi kamyon, dördü motosiklet, üçü çekici ve bir adet de otobüs çalıntı olduğu gerekçesiyle el konulmuş. Bu da, e, yabancı sınır polisinin vermiş olduğu e, verilerden. E, bu hafta önümüzdeki günlerde neler var, neler var? Hani bayram, seyran ne var derseniz, evet, e, bayramlar, dini bayramlar bitmedi. altı ve yedi e, Ocak tarihlerinde iki önemli bayram var. E, dini bayram, Hristiyanların önemli kabul ettiği, e, değer verdiği bayramlardan altı Ocak e, Boboteza dediğimiz bir bayram. E, Hazreti İsa'nın e, Ürdün'de e, Aziz Yohan tarafından vaftiz edilişini sembolize ediyor. altı Aralık, altı Ocak'ın böyle bir dini anlamı var. yedi Ocak bir gün sonra da o vaftiz eden Aziz Yohan için, Yohan adına kutlanan bir bayram var. yedi Ocak günü de adı Yon ya da Yoana olan ya da bundan türetilmiş isimler olan e, Roman e, kişilerin e, isim günü olmuş oluyor. Bu isim günlerini daha önceden de e, bahsetmiştim. Onun için detaya girmiyorum. Peki vakalar ne durumda e, Romanya'da derseniz e, çok ciddi düşüşler göstermişti vakalar. Fakat halen her taraf e, yeşil bölgede, bunda bir henüz bir sorun gözükmüyor ama e, yani ülke genelinde e, bugünkü rakamlar, son rakamlar iki bine dayandı. bin civarında, bin beş yüz e, civarında seyretti son bir hafta içerisinde. Bu rakamlar daha önce çok daha düşük seviyelere inmişti. E, Tabii bu yeni yıl hareketliliğinin faturası önümüzdeki on gün içerisinde e, belli olacak. Eğer e, patlarsa yeni bir dalgayla karşı karşıya kalmış olacağız. Tabii burada herkesin korktuğu omikron vakaları Romanya'da ne durumda diye merak ediyorsanız şu ana kadar kırk dokuz vaka e, tespit edildi. Omikron vakası Romanya topraklarında. Tabii bu Avrupa ülkelerinde çok daha fazla ve özellikle İngiltere'de çok korkutucu bir e, seviyede cereyan ediyor. Nitekim Hollanda, Almanya için de benzer riskleri söyleyebiliriz. Hele omikron vakasının e, aşıyı da e, tabiri caizse e, hiçe sayıp e, daha çok insanı şey yaptığı, e, rahatsız ettiği, daha ağır etkilediği de biliniyor. O açıdan e, galiba e, bir kez daha kendimizi e, kurallara riayet etme konusunda e, tartmamız e, gerekiyor. Bir defa daha e, kuralları hatırlamamız gerekiyor. Hava durumuyla sona ersin bu haftaki gündemimiz. E, Romanya'da yaşayanlar da görmüşlerdir. Güzel bir hafta sonu geçti. Beklenenin üzerinde insanlar bu sakinlikte dışarı çıktılar, parklara çıkıp e, o temiz havanın sakinliğini, o e, trafikten uzak e, sokakların tadını çıkaranlar oldu. Parklarda gezinenler, dinlenenler oldu. Bu günler bir süre daha devam edecek. En azından önümüzdeki haftaya kadar mevsim normallerinin üzerinde bir hava sıcaklığı bekleniyor. E, şimdilik bültenimizi burada sonlandıralım. E, haftaya görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.